Hayat çok çetin mücadele istiyor. Şimdi tabii ben burada bir şeyi izah etmek istiyorum ama bunu izah etmeden önce bir konuya açıklık getirmem gerekiyor. Güzel Türkçemizi o kadar kısırlaştırdık ki bunun en güzel örneklerinden bir tanesi savaş kelimesi. Bu ne demek? Biz savaş kelimesini muharebe yerine de kullanıyoruz çünkü. Ne demek bu? Mesela bizler Kurtuluş Savaşı'nda İngilizlerle Çanakkale Muharebesi'ni gerçekleştirdik. Yunanlarla İnönü Muharebelerini gerçekleştirdik. Japonlar Amerikalarla birçok muharebe yaptılar ve birçok muharebeyi kazandılar ama savaşı kaybettiler. Şimdi böyle kısa bir açıklamadan sonra hayat çizgimize de baktığımız zaman hayat mücadelemiz hep devam ediyor. Bu bir mücadele zaten. Bu bir savaş tırnak içinde. Biz bu savaşın içinde birçok muharebeyi kaybedebiliriz. Ama bizim o muharebeleri kaybetmemizin hiç önemi yok. Belki onlardan daha da güçlenerek çıkıyoruzdur. Çünkü tecrübe sahibi oluyoruz. Bundan sonra ne yapmamamız gerektiğini öğreniyoruz. Önemli olan savaşı kazanmak. Birçok muharebe kazanmışız ama en sonunda savaşı kaybetmişiz. O muharebe kazanmışız, ne fayda? Dolayısıyla muharebeleri kaybettiğimize üzülmeyelim. En sonunda savaşı kazanmaya bakalım. Önemli olan düşmek değildir. Düştükten sonra kalkmasını bilmektir. Bu da nasıl olur? Her düşüşümüzde kalkmaya odaklanmakla olur. Bir boksörü maçı kaybettiren düşmesi değildir. Yerden kalkmamasıdır. Bir boks maçına şahit oldum televizyonda. Rakiplerden bir tanesi daha ufak tefek, öbürü daha iri yarı. Çok dengesiz bir maç olacağı gibiydi. Yani öyle gözüküyordu. Dikkatimi çekti. Seyredeyim dedim. Hakikaten o daha ufak tefek olan boksör 2-3 round sürekli yere düşüyordu. Öbürü sürekli onu deviriyor. Yani fakat lastik gibi adam düşüyor ve kalkıyor. Düşüyor, kalkıyor. Yani hiç pes etmiyor.
Fakat sonra başka bir şey oldu. Hatırlamıyorum ama 4. 5. rounddan sonra her defasında düşen adam var ya, öbürü daha iri yarı olan adamı knockout etti. O an hemen o yorumu getirdim. Demek ki düşmek önemli değil. Önemli olan düştükten sonra kalkmasını bilmektir. Dolayısıyla bizler bu hayat mücadelesi içerisinde nelerle karşılaştığımız, bizleri nelerin yorduğu, nelerle mücadele ettiğimiz değil. Sonuca odaklı, sonucu düşünerek hareket etmemiz önemli. Yani muharebeleri kazanıp kazanmadığımız önemli değil. Önemli olan savaşı kazanmak.